Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem bir Twitter paylaşımıyla geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun bugünkü özel paylaşımlarından, en güzel ve en özel karelerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.